Evet arkadaşlar, şu an size bir video çekiyoruz. Videomuzda da Minişler Kibirli Kız Ajansta. Bu arada hem de konumuz şöyle yani. Konuyu şöyle anlatayım yani. Bunu canlandıracağız biz. Bir tane kibirli kız bizim ajansımıza geliyor. Bir reklamda oynamak istiyor. Bunu oynaması için bize çok kibirli kibirli davrandığı için biz ona bir tane ders veriyoruz. Böyle bir konu olacak arkadaşlar. Yani şimdi ondan sonra çekince yanlış anlaşılmasın diye söyledim bunu. Herkese iyi seyirler. Evet efendim, tabii ki de sizleri bekliyoruz ajansımıza. Kimdi? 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 Fluffy ne oluyor? Ya ama Tikira abla. Ben seni nereden ablan alıyorum Fluffy? Ya ama Tikira. Tikira mı? Ay her neyse işte adın Tikira. Hanım. Sadece Tikira desin olmuyorum yani. Ne var yani? O tamam. Ya ne olur ne olur ne olur ne olur. Ne olur ya? Ben de onun kim olduğunu söyler misin ne olur? Tamam. Yani ünlüm hani Zora Hanım var ya. Aa evet. Bu hafta bir ajansımıza gelmek istedi de onu karşılayacağız. Aa, iyiymiş, not alayım bari. Al canım al. Tamam. İşte bunu böyle döndürelim şimdi. Aa, düştüm. Fluffy iyi misin? Hayır. Ha. Fluffy ne oluyor? Aa, efendim hoş geldiniz. Aa, hemen rezil ettim biz Fluffy. Ne ya? Aa, hoş bulduk, hoş bulduk. Ben benim kızımın bir film reklamında oynamak istediğini söyledi de bana. Valla bu aralarda buradan çok geçiyordum. Burada zaten çok yatırım yapmıştım buraya. Burada kızım oynatılsın istedim. Evet efendim. Tamam olur yani, sıkıntı yok. Kızınızın adı neydi? Kızım gel tanıt bakalım kendini. Evet. Ben kibirli. Tamam. Ay ben buraya niye kaçacağım? Ne? Fluffy. Efendim Tikiri Hanım. Aferin bari. Şey buraya gelir misin be?
Ah, pardon. Evet. Ah, hemen neydi adınız? Daha yeni söyledim. Aklında tutamıyor musun yoksa ben yeni bir ajansa mı gitmeliyim? Kibirli. Heh, doğru. Hemen Kibirli Hanım diye yaz. Bugün mü reklamda oynayacaksınız? Evet. Bir sakıncası yoksa. Yok yok. Bugün zaten boşuz. Yaz bakalım. Fluffy. Bugün saat belirler misiniz? Saat 2.30'da boşumda. Bugün saat 2.30'da Kibirli Hanım bizimle bir reklama girecekti. Tamam. Aç aç diyorum. Evet. Yazıyorum. Aa! Yazdım. Dışarıdaki bağırışma sesleri nedir? Aa, bizim asıl bağırışma sesleri değil ya. Bizim aşağımızda bir ekmek fırını var ya. Orada çok kavga çıkıyor da olabilir. Ha. Bunu reklam filmimde istemiyorum. Kızım ne diyorsa odur. Baba! Gelir gelir ekmek fırına düştü. Evet kızım. Ama sen düştün aşağıya. Bir şey yok kızım, merak etme. Aa, iyi. Ben gideyim mi? Evet, gidebilirsin Fluffy. Ben gidebilirsin dedim mi ona? Yalnız o benim sekreterim. Yalnız sekreter mi? Öyle olsun. Neler oluyor kızım, rahatsız eden bir şey mi? Ya hayır, hiçbir şey olmadı. Sen de yine gider misin Fluffy? Evet, şimdi gidebiliriz. Demek ki ben onun için sadece bir sekreterim. Öyle olsun. Hihihi. Her şey zamanında olacak, tamam mı? Asla benden üstün gibi davranma. Çünkü ben senden üstünüm, bunu biliyorsun değil mi? Cevap alamadım. Baba bana cevap vermiyor. Kızıma cevap ver. Var değil, var deseniz veririm. Ver. Tamam. Evet, siz benden daha üstün ve geziyorsunuz. Ne? <laughs> Baba. Her neyse kızım, ben gidiyorum. Kaç mini kuruş? Yani mini kuruş ödememe gerek var mı? Yani asıl biz size mini kuruş ödeyeceğiz. O zaman ben 30 bin mini kuruş ödüyorum. Zaten top topuna bize 30 bin mini kuruş bağış yaptınız. Onları geri alacaksınız, bir daha bize bağış yapmayın asla. Tamam, 10 mini kuruş olsun. Olur. Ha doğru, Fluffy'ye yapacaktım. Ben bunu bilgiler şeylerde kullanıyordum. Fluffy! Efendim. Kira Hanım.
Hemen şey not alır mısın? Neydi Kira Hanım? Aa, neydi dilimin ucunda? Aa, kafam. Ha, 10.000 lira vereceğiz onlara da. Aa, düştüm. Tamam. Sana gidebilirsin dedim o. Dedi mi dedi mi? Gidebilirsin Fluffy. Her neyse kızım, ben artık gidiyorum. Hepinize de iyi günler. Tamam. Ben de gidiyorum. Hatta saat 2.30'a daha çok var. Alt üstü bir yarım saat var. Kızım ne diyorsa odur. Baba beni beklemiyorsun. Bari arabanın anahtarını ver. Jipimle dolaşırım. Tamam kızım. Fluffy. Sadece bir sekreterim, unutma. Fluffy yapma lütfen. Onların yanında öyle söylemekteydim. Yok, bu benim arkadaşım. Ben onu, o benim sekreterim, son arkadaşım oldu. Ben onu hala sekreterimle mi çalıştırıyorum diyeceğim. Hakikaten sen beni niye çalıştırıyorsun? Para kazanman için akıllım. He, böyle dersin işte. Bir soru mu var? Ayıralım mı? Ayıralım mı? Av düştüm. Hayır çikolata, ayrılacak bir durum yok. Evet, ayrılacak bir durum yok. Tamam, ben yemek geçeceğim o zaman. Ha bu arada millet, saat 2.30'da çekim var. Ne çekimi? Reklam çekimi. Hangi konuda? Aa, hakikaten onu sormadık biz. Yani biz bir konu belirleyip onunla yaparız. Yalnız bu kız bana çok kibirli geldi. Aynen, ben de duydum onu. Ne kadar kibirli bir kızdı, kendini beğenmiş, kibirli ve alçak gönüllü. Ve daha da ötesi. Hi hi hi. Ben o kızı yalarım ya, gelsin buraya yalarım. Ben düştüm. Havaya çıkmaya çalıştım. Aslında bence öyle geldi de yani. Bence şöyle şey yapalım. Biz ona bence Bellon'la miniş reklamını şey yapalım. Mesela o yorganlar, o yastık Bellon takımı nerede? Onu getirin mesela. Dur ben getireyim onu. Aa tamam, sorun yok, ben iyiyim. Hı. Mesela tam bunu böyle kendini böyle geriden gelsin böyle hoplasın derken o tam böyle hoplamadan tam hoplayacakken çikolatanı böylemesine çekecek. Ve onu böyle kayıt alamayacağız. O çekilmedi, sen atlayamadın falan diyeceğiz. Ve ona da bunun dersini öğretmiş olacağız. Ve ona çekim yaparken çok kibirli davranacağız. Ha ha ha. Çok kötüsün. O kadar da değil be. Yani. Her neyse.
Ha bu arada bu haftalarda Zoe Trenton buraya gelecekmiş. Zoe Trent mi? Ünlü. Evet. Ha, düştüm. Ops. Onu yerine koy. Tamam. Ben bir de kamerayı düşürmüştüm onu zaten. Benim kameramı mı düşündün? Tam böyle iyi. Gel hadi. Tamam. Saat 2:30 olur. Geliyor, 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 geliyor. Evet ki Hanım, hoş geldiniz. Hoş buldum. Benden kendinizi üstün sanmayın. Sizden daha güzel, daha zeki, daha trendli biriyim. Deme. Evet, beni deli etme. Her şey çekilmeye başlayalım. Ben siz karar verirsiniz zannetmiştim konuya. Karar vermediniz değil mi? Tabii ki biz karar verdik üzgünüm. Tamam, onu da oynayalım ha. Ne? Bella mini şekli yanında. Aa, iyi. Hoplamaya bayılırım. Hatta hoplaya hoplaya yürüyorsunuz. Fluffy gel canım. Ha tamam. Siz her şeyi hazırlayın. Herkes yerlerine geçsin. Kamerayı mı düşürdün? Sorun yok. Heh tamam. Çikolata yerine geç. Tamam. Ne düştü orada? Hiçbir şey düşmedi. Ekmek fırından geliyor, unuttun mu? Oklavayı düşürmüş olmalılar. Evet ben de geçeyim yerime. Bu şimdi ben şöyle koyayım. Tamam bir dur. Hemen başlayalım, bana söyleyin. 1, 2, 3 başla. Başlattım. Tamam başlayabilirsin. Niye başlattım ben? Doğru ya, ben daha onu konuyu anlatmadım. Kapat kapat. Çıkıt. Bak ne yapacağım biliyor musun? Şimdi geriye gideceksin mesela şuraya. Hop deyip buraya atlayacaksın. Ama bak buranın tam buraya böyle, tam böyle ortasına atlayacaksın. Sonra buradan kalkıp diyeceksin ki Bellana Minise bayılıyorum ve bunu yapmaktan tutamıyorum. Hoplamak. Hop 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 yapacağım. Tamam bu kolaymış. Ben o zaman şuraya geçeyim. Tamam geç bakalım.
Tamam hadi başlayalım o zaman. Ses 1, 2, 3 kayıt. Woo! Olmadı, olmadı. Neden olmadı? Çünkü tam ortasını atlamadım. Tamam geri gidiyorum o zaman. Sen de kayıt kapat. Ya niye çekmedin şeyi? Unuttum ya, pardon, ben de tam çekecektim. Tamam. Fluffy bunu kaydetmem. Biliyorum zaten kaydetmiyorum. Plan var ya. Aynen. Ses 1, 2, 3 kayıt başla. Çık. Dur. Hadi ya. Pus. Ama ben o buradaydı. Canım o zaten orada, baksana. Nasıl? Sen tam ortasını hopladın onun. Nasıl ama ben bunlarla bir numarayımdır. Demek ki bir numara değilsin. O ses de nereden geldi? Ekmek fırınından. Ses güç bir kayıt. Ve bunu denemekle geçen yarım saat sonra. Yapacak mısın? Çünkü beceremiyorsun. Tabii ki yapmayacağım. Ben bunu hiç beğenmedim. Babam. Sen yapamadın mı? Bizim suçumuz değil. Babam zaten şimdi seni almaya gelir. Kızım nasıl çıktı? Sana çok güveniyorum. Beceremezsin benim zaten güzel kızım. Efendim kızınız beceremedi. Daha şu yaşın üstüne bile hoplayamadı. O kadar beceriksiz bir kızınız var. Nasıl yani? Yani bize <laughs> bir şey demeyin ya. Bize bir şey demeyin. Bitsin bu. Gel kızım gel, boş ver. Ben sana daha iyilerini de bulurum. Tamam baba. What? Ne güzel hopluyor adam. Hadi gelin artık biz yerimize geçelim. Aynen. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.